Bakın bakın şimdi ne yapacağım? Oynayın bakayım ağaçlar. Biraz dans edin. Bu nasıl olur ya? Ağaçlar oynamaya başladı. İnanmıyorum.
Arkadaşlar bir şey oluyor, bu normal değil. Neler oluyor bunlara böyle ya? Aman Allah'ım, ağaçlar canlandı.
Bizi kim uyandırdı? Bizi güzel uykumuzdan kim uyandırdı? Söyleyin çabuk.
Olamaz olamaz, ağaçlar konuşuyor, kaçın.
Hey çocuklar, bizi siz mi uyandırdınız yoksa çabuk söyleyin. Bizi kim uyandırdı?
Sonumuz geldi. Öleceğiz burada. Öleceğiz.
Yardım edin bize. Anne baba bize yardım edin.
Bebek polis, oğlum geri çıkın çabuk.
Bunlar da ne böyle çocuklar? Ne yaptınız siz? Ağaçları nasıl canlandırdınız?
Bizi uykumuzdan uyandırdıysanız bunun cezasını çekeceksiniz.
Durun ağaçlar durun. Bir yanlış anlaşılma var galiba. Bunlar bizim çocuklarımız. Onlar zararsız.
O zaman hepiniz cezanızı çekeceksiniz.
Gelin arkadaşlar gelin, bakın ne buldum.
O ne bebek polis? Çok kötü gözüküyor. Nereden buldun onu?
Buna vudu bebeği diyorlar kızım. Eğer bunu kontrol etmesini öğrenebilirsek var ya, şehirdeki herkesi kontrol edebiliriz. Onlara şaka yapıp trolleyebiliriz. Gerçekten mi oğlum? Şehirdeki herkesi gerçekten kontrol edebilir miyiz bununla? Tabii oğlum. Ama ilk önce bunu kullanmayı bilmemiz gerekiyor. Sonra var ya çok eğleniriz. Herkes trolleyiz. Herkesle oyun oynayız.
Çok eğlenceli olacak çok. Peki bunu nasıl yapacağız bebek polis? Sen biliyor musun?
Şehrin dışında mezarlığın yanında büyücünün evi var. O evi biliyor musunuz siz? Biliyorum, evet biliyorum. Şu korkunç bilge büyücü. Tam da mezarlığın yanında çok korkunç bir yer. İşte oraya gidip büyücünün kitabını almamız gerekiyor. Eğer o kitabı alabilirsek var ya, kitabın içinde kesin büyü tarifi vardır.
Ya şey arkadaşlar ben gelmesem olmaz mı? Ben çok korkarım böyle şeylerden.
Eğer gelmezsen bizimle şehri trolleyemezsin, ona göre. Kararını ver. Şehri trollemek mi istersin yoksa evinde oturup seni trollememizi mi istersin?
İyi madem geliyorum. Beni korursunuz ona göre.
Videoyu izleyen arkadaşlar sonuna kadar izleyin videoyu, çok eğleneceğiz. Videoyu beğenip abone olun hemen. Hep beraber eğlenceye gelin, hadi hadi.
Eyvah, babam geçiyor. Kesin bize çok kızacak şimdi ya, ne yapacağız? Dur dur, heyecan yapma, ben hallederim şimdi.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz gecenin bu saatinde burada? Bebek polis, senin evde olman gerekmiyor muydu? Sen niye dışarıdasın?
Şey baba, şey için dışarı çıkıyoruz. Ee, oğlum ayda yay demesene. Kerem komiserim, bebek polis bu gece bizde kalacaktı. Şimdi de açık market var mı diye baktık. Hiçbir yerde bulamadık, eve döneceğiz zaten.
Gece bu şehir pek tekin değil. Fazla dışarılarda durmayın. Hemen eve geçin bakayım.
Tamam baba tamam, sen hiç merak etme. Biz hemen geçiyoruz eve.
Tamam, hadi kaçtım ben.
İyi yırttık ha. Az kalsın yakalanıyorduk.
Mezarlıkta çok korkunç gözüküyor. Baksanıza.
Bakma Ayça, bakma o tarafa. Orada garip şeyler oluyor, bakma sakın. İşte bakın arkadaşlar, bu yası büyücünün evi. Buraya gireceğiz şimdi.
Ya arkadaşlar buralar çok korkunç. Örümcekler, yarasalar. Buraya girecek miyiz gerçekten? Ben çok korkuyorum.
Oyun bozanlık yapma Ayça. O kadar yolu boşuna mı geldik biz? Tabii ki giyeceğiz buraya. Biraz cesur ol. Tamam arkadaşlar tamam, tartışmayın şimdi. Sen merak etme Ayça, ben seni korurum, gel benimle. Bilge büyücü gözükmüyor etrafta. Hadi bakın etrafa çabuk, kitabı bulalım.
Abi ben seninle geleyim olur mu? Çok korkuyorum ben.
Olur Ayça olur. Zaten bir yere gitmiyoruz. Buradayız. Sakin ol. Aa arkadaşlar buldum buldum kitabı buldum. Oley be oley, yaşasın. Bulduk kitabı bulduk. Bağırma be bağırma. Şimdi yakalanacağız, ne bağırıyorsun?
Hadi arkadaşlar hadi. Bulduysak çıkalım şuradan. Ben çok korkmaya başladım.
Tamam Ayça tamam, sakin ol ya. Çıkacağız şimdi, amma korkak çıktın sen de ha. Her şeyden korkuyorsun ya. Vallahi seni bir daha hiçbir yere götürmeyeceğiz ha. Sürekli korkuyorsun sen her şeyden.
Ne yapayım be? Korkuyorum işte. Hem ben daha küçücük bir kızım. Korkarım tabii. Sizin kadar büyük değilim ki ben.
Hayırdır çocuklar? Bir şey mi kaybettiniz? Ne arıyorsunuz burada?
Eyvah!
Eyvah büyücü.
Büyücü geldi.
Susun be susun, ne bağırıyorsunuz? Yoksa siz bir iş mi çeviriyorsunuz ha? Niye bu kadar korktunuz?
Yok bilge büyücü yok. Buradan geçiyorduk, evini çok beğendik, içeri girmek istedik. Etrafa bakıyorduk sadece.
Doğru mu söylüyorsunuz? Bir iş çevirmiyorsunuz değil mi?
Yok vallahi yok bilge büyücü. Şimdi gidiyorduk bize zaten.
Peki sen arkanda ne saklıyorsun ha? Bir şey mi aldınız buradan?
Yok yok, hiçbir şey almadık. Bir şey saklamıyorum bilge büyücü. Ne oluyor, bize zarar verme.
Peki arkanda ne var ha? Göster bakayım bana. Bir şeyler saklıyorsun sen galiba.
Yok vallahi hiçbir şey almadık yok. Ne oluyor, bize zarar verme bilge büyücü, hiçbir şey almadık biz.
Göster bakalım ellerini çabuk. Bir şeyler saklıyorsun sen galiba. Çabuk kaldır ellerini.
Ne oluyor burada çocuklar? Bilge büyücü, bu çocukların ne işi var burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Bilmiyorum Kerem komiserim. Ben yatıyordum, sese uyandım. Bir indim çocuklar gelmiş. Ben de onların ne yaptıklarını soruyordum. Onun üzerine de siz geldiniz.
Çocuklar, var mı bir açıklamanız ha? Siz eve gitmiyor muydunuz? Ne işiniz var sizin dışarıda?
Babacım ne oluyor kızma. Öyle geziyorduk etrafta. Bu evi gördük, çok merak ettik. Eve bakmaya geldik, hiçbir şey yapmadık biz.
Tamam tamam, hadi doğru arabaya binin, eve gidiyoruz.
Peki komiserim, hemen geçiyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? İnsanları trollüyor muyuz?
Evet arkadaşlar, ben dün gece her şeyi öğrendim. Kullanmak çok kolaymış zaten. Hadi anlat bize, anlat. Nasıl yapıyoruz bebek polis? Çok basit arkadaşlar. Trollemek istediğimiz kişiye doğru vudu bebeğini çeviriyoruz ve ona ne olmasını istiyorsak onu söylüyoruz. O kişi de hemen yapmaya başlıyor zaten.
Nasıl ya? O kadar kolay mıymış? Biz boşuna mı dün gece kitap peşine düştük?
Evet Ayça, bak şimdi. Ayda hemen zıplamaya başla bakayım. Yapma oğlum yapma. Kendime hakim olamıyorum, yapma. <laughs> Ne kadar da eğlenceli baksanıza. <laughs> Dur dur şunu bebek polis, dur dur bak kızmaya başlıyorum. <laughs>
Dur dur şunu bebek polis. Hadi başkalarını trolleyelim. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam tamam Ayda. Şimdi dur, yeter bu kadar. Bu, bu neydi böyle ya? Hadi bırakalım şimdi bunu, gidelim başka insanları trolleyelim. Çok merak ediyorum bakalım ne olacak. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın babamla ne yapacağım. Onları oynatacağım şimdi.
Onlara yapmasak mı acaba? Sonu kötü olabilir sanki.
Bir şey olmaz kızım, merak etme. İzle şimdi izle. Kerem komiser hemen Gangnam Style oynamaya başla bakayım.
Kerem aşkım ne yapıyorsun sokağın ortasında? Bıraksana dans etmeyi. Ne yapıyorsun Kerem?
Kendime engel olamıyorum aşkım. İçimde dans etme coşkusu var. Kendime engel olamıyorum. Gangam gibi hissediyorum kendimi.
Kerem saçmalama, hemen dur. Biz bu şehrin polisleriyiz. Bize bu şekilde hareketler yakışmaz. Dur çabuk.
Tamam tamam duydum. Kerem komiser duy çabuk. Dans etmeyi bırak.
O neydi öyle be? Ben neden dans ettim şimdi durduk yere?
Vallahi bilmiyorum Kerem ama birileri görse rezil olurduk. Yapma böyle hareketler sakın. Hadi arkadaşlar gidelim. Başkalarını bulalım. Bu çok eğlenceliydi. Şimdi sıra bende. Şu yaşlı amcaya biraz antrenman yaptırayım. Hey yaşlı amca, hemen şınav çekmeye başla bakayım. Biraz spor yap.
He, he, ne oluyor he, he? Ne oluyor, ben şimdi niye şınav çekiyorum? Canım da istemiyor ama kendime engel olamıyorum. Ne oluyor böyle ya?
<laughs> Bu çok eğlenceli bir şeymiş ya. Tamam tamam dur dur. Adamın başına bir şey gelecek şimdi. Başka bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın zengin geçiyor. Ben şimdi zengine taş atacağım. O beni kovalarken siz onun koşmasını engelleyeceksiniz. Onu duyuracaksınız, hareket etmeyecek, anlaştık mı?
Tamam hadi git sen. Biz hallederiz.
Hey zengin amca, buraya bak buraya.
Ne oldu bebek polis? Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum da senin canın taş çekiyor galiba. Al sen taş.
Eh, aa ne yapıyorsun ya? Şimdi sorarım ben sana, gel bakayım buraya.
Hadi abi hadi şimdi.
Hey zengin, çabuk olduğun yerde dur bakalım, hareket etme.
Ee, bu da ne böyle, bacaklarım kilitlendi, düşüyorum. Aa!
<laughs> Nasıl da düştü ya? Bu süper bir şey ya. Bu bizde olduğu sürece var ya, kimse bize bir şey yapamaz bu şehirde.
Bakın bakın şimdi ne yapacağım. Oynayın bakayım ağaçlar. Biraz dans edin.
Bu nasıl olur ya? Ağaçlar oynamaya başladı. İnanmıyorum.
Arkadaşlar bir şey oluyor, bu normal değil. Neler oluyor bunlara böyle ya? Aman Allah'ım, ağaçlar canlandı.
Bizi kim uyandırdı? Bizi güzel uykumuzdan kim uyandırdı? Söyleyin çabuk.
Olamaz olamaz, ağaçlar konuşuyor, kaçın.
Hey çocuklar, bizi siz mi uyandırdınız yoksa çabuk söyleyin. Bizi kim uyandırdı?
Sonumuz geldi. Öleceğiz burada. Öleceğiz.
Yardım edin bize. Anne baba, bize yardım edin.
Bebek polis, oğlum geri çıkın çabuk.
Bunlar da ne böyle çocuklar? Ne yaptınız siz? Ağaçları nasıl canlandırdınız?
Bizi uykumuzdan uyandırdıysanız bunun cezasını çekeceksiniz.
Durun ağaçlar durun. Bir yanlış anlaşılma var galiba. Bunlar bizim çocuklarımız. Onlar zararsız.
O zaman hepiniz cezanızı çekeceksiniz.
Herkes geri dursun hemen. Şimdi uyku vakti. Uykuya dalın geçmişten gelen ağaçlar. Ve şehrimizi süslemeye devam edin. Bu insanları da rahat bırakın.
Bunlar da neydi böyle bilge büyücü? Nasıl oldu bunların hepsi ya?
Bu ağaçları vudu bebekleri canlandırır. Bu bebekler de işte bu çocukların elinde. Hemen o bebeği yok edin. Ya da durun, ben yok ederim.
Çocuklar bir daha sakın böyle işlere kalkışmayın. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bu çok tehlikeli olabilirdi.
Başımıza ne işler açıyorsunuz çocuklar? Ya ağaçlar size zarar verseydi?
Özür dileyiz anneciğim. Bir daha hiçbir şey karıştırmayacağız. Size söz veriyoruz. Çok özür dileyiz.
Neyse neyse, bana müsaade. Bir daha bu işlere bulaşmayın çocuklar. Hadi gittim ben. Hey siz, videoyu beğendiniz mi? Hadi videoyu beğenin bakalım. Buraya kadar izlemişsiniz. Bir beğeni atmadan, abone olmadan çıkma. Hadi çabuk, hadi beğen videoyu.